Güzelmiş ben bunlardan.
Barış'cığım ee, bana bütün sütyen oranlarını ve bütün kadınların oranlarını hepsini masamda istiyor. Aa, Hulusi Bey, vallahi çalışmaktan gözümüz kararmış, geldiğinizi görmedim, kusura bakmayın.
Arkadaşlar, e, benim bugün bayağıdır peşinde olduğum bir hanımla randevum var ve bu gece buluşacağım. Hı?
Ay, ya nesi şimdi Hulusi Bey? Ay.
Şşt, ne oluyor lan, ne oluyor? Kovduracak mısın bizi manyak?
Yani bu demektir ki ben başınızda olamayacağım. Bu sütyenle ilgili pazar araştırmasını sabaha kadar bitirmeniz gerekiyor. Tamam mı Kemal'im?
Tabii, tabii efendim, merak etmeyin, biz sabaha kadar hallederiz bu işi.
Tabii tabii. Şimdi Hulusi Bey zaten bu sütyen meselesi benim uzmanlık alanıma girdiği içindir ki kendisi. Yani takmasını tam beceremeyebiliyorum ama süper çıkartırım. Şık şık şık. Yani o yüzden içiniz rahat olsun. Siz artık sabaha kadar
<laughs> Sabaha kadar e, çalışırız, biz bu işi hallederiz. E, göğsünüz arkada, e, pardon gözünüz arkada kalmasın demek istiyor yani.
kalmasın.
Aferin çocuklar, aferin. Sizlerle gurur duyuyorum ya. Bana bakın, benim bu hanımla olan randevumdan ve bu müzikli sütyenlerin ithalinden kimsenin haberi olmayacak, tamam mı? Hı. Demek ki ne alarmındayız?
Kral çıplak alarmındayız.
Ee, tabii tabii tabii. Kral, kralım sen çok yaşa Hulusi Bey, tabii o alarmdayız.
Bak sessizce alkışlıyorum.
Allah ne enteresan adam ya. Vallahi bir gün kovduracaksın. Geç şuraya otur.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Oğlum bu yerli Boraz saat sekizde geleceğim dedi. Bak saat sekizi geçiyor hala gelmedi ya.
Kemal'im artık bu insanların birbirine karşı hiç saygısı kalmadı ha gerçekten.
Moruk bu benim sivit değil mi?
Sweet dreams are made of this, will my sick so real, trouble world in the
Lan sus. Kaşarlı sivit. Çıkarsana oğlum ya.
Yalnız yakışmamış mı Kemal, bir gözünü seveyim, baksana şuna ya, ne kadar güzel.
Kardeşim benim sivitim o ya. Bende anıları var onun ya. Çıkarsana, hatırası var.
Ne var canım yani anıları varmış mıydıysa da tek bir anımız kalsın yani şimdi Sweet'in. Yeni anıları da olsun Kemal. Ne var, biraz açık ol ya. Anı yaşa yani, carpe diem manasına.
Ya ben de onu diyeyim işte o manada. Ağzını burnunu kırmadan çıkart şunu. Geldi. Bırak bırak.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Hoş geldin, hoş geldin.
Ya şey, ayakları buradan bırakayım.
Ee, bence sen ayakları orada bırak, sonra totoşunu alıp içeriye koyalım. Kafayı da mikrodalganın üstüne koyarım. Sonra böyle bir dağılırsın böyle, tamam mı?
Kemal Bey, ben takım çalışması için gelmiştim. Siz beni dağıttınız.
Şaka şaka ya şaka. Ayaklar kalsın, sen en güzeli ayakkabıları çıkart. Ama şimdi uğraşma be, dört tane ayakkabı falan. Bırak gel direkt dal sen içeri dal.
Gel, gel.
Otur otur.
Otur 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 otur. Şş, Ziver Bey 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 bir şey diyeceğim yalnız şapka ışıl ışıl yanıyor ha. <laughs> M C'den mi? He?
M C derken emicesinden mi? O, o anlamda mı?
Hadi yok, bunun bir eniştesi vardı şeyde oradan... Yok ulan! <laughs> Sen ne bileyim o M J'nin Michael Jordan'ın baş harflerinin şeysi oğlum.
Ha yok yok yok, Michael Jordan M C'sinden değil bu. Bak bak dikkatli bak, bu M'den kalma. Bak üstünde <laughs> öküz resmi var. Aa ben onu resim sandım ya, bizzat kendisiymiş. <laughs> Hakiki koko, hakiki koko.
Aman Ziver Bey Beyciğim, kendinizi gerçekten böyle evinizdeki kadar rahat hissedin, konfor ve salın bır... Tuh. Ya şuraya iki tane saman balya koysaydık da Ziver Bey Bey tam şey yapsaydı evi gibi. <laughs>
Bravo, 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 bravo. <laughs> Misafirperverliğiniz de yani bak <laughs> çok güzelmiş gerçekten de yani. Espri kaliteniz böyle üniversite boyutuna geldiğinde bana haber veriniz lütfen. <laughs> Eğer bu okuzu da merak ettiyseniz siz yalnız kalmayasınız diye Kemal Bey. Hadi bakalım, hadi, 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 hadi. Hadi takım çalışması, hadi çalışalım, hadi bakalım, hadi.
Tabii tabii dur dur. Ben senin şu takımları bir kurayım da rahat rahat çalış.
Nasıl?
Dur bekle. Seyret kardeşim bak. Eğil biraz. Ha. Hakiki koko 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 koko. Hakiki koko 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 koko. Biraz daha eğilirsen.
Alacak tam alamadım.
Hakiki koko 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 koko. Şaka şaka.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Çok bravo, çok güzel, çok güzel. Takım, takım çalışması bu mu? Bu mu Allah aşkına?
Bu bu bu.
Hadi bakalım, hadi, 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 hadi. Hep dalga, hep dalga. Nasıl bir dalga bu ya? Çalışma dalgasına şey yapmamız lazım arkadaşlar.
Allah Anadolu ateşi gibi adam abi, devamlı hopluyor. Hadi hadi otur tamam hadi.
Evet hadi bakalım.
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.